Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Nasılsın Azra?
Teşekkür ederim Ferda abla, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Haftada bir mi görüşeceğiz seninle hep böyle?
Evet ya, şu anlık böyle ama çarşamba günü için annemi ayarladım çünkü Yeliz ablayı çok özledim.
Ara sıra. Ha, benim için değil gene.
Görmem lazım. Seni en azından haftada bir görüyorum.
Yeliz ablan için.
Yeliz ablayla 2 aydır görüşmüyoruz.
Çarşamba günü gelememin sebebin okul mu annen mi?
Yok, okul.
Ha, tamam.
Kesinlikle okul. Çünkü dershaneden geç çıkıyorum ve pertim kalmıyor. Zaten fark etmişsindir, yaz kursuna giderken çarşamba günleri sohbette ben uyuyordum.
Olsun, uyusan da gel.
Yani bilinçaltını öğrensin.
Gözün uyur ama beynin duyar falan diyormuşum.
<laughs> Evet. Bugünkü konumuz yalan ve yalanın insan ruhuna verdiği zarar. Şimdi şöyle, ben bir makale okudum dün. Amerikalı doktorlar bir araştırma yapmışlar. Şöyle diyor, yalan söyleyen insanların kalplerindeki kalp rahatsızlıkları daha fazlaymış. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Şok geçirdim. Dedim ki bana buradan bir konu çıkabilir. Ve yalan ayetlerini araştırdım. Bakara suresinin 10. ayetinde şöyle bir şey var. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını arttırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır diyor. Yani kalplerinde hastalıktan kastı tabii ki de belki ruhen ki hastalık da olabilir. Ama şu an düz bir mantıkla baktığımda kalplerinde hastalık olduğunu aslında Amerikalı doktorlar bugün kanıtlasa bile Kur'an-ı Kerim'de söylüyor.
Orada kastettiği şey şu ama.
Ayrıca insan ruhuna olan zararı.
Yok. Şimdi onların kalplerinde şöyle bir ikilem var. Müslümanların arasına geliyorlar, biz sizdeniz diyorlar.
Hı hı.
Müslümanların arasından uzaklaştıklarında, şeytani arkadaşlarıyla beraber olduklarında biz onlarla alay edicileriz diyorlar.
Hmm.
Ve Allah bunların marazlı insanlar, yani problemli insanlar olduğunu söylüyor. Çünkü kafirlikte bile mertlik önemlidir, değil mi?
İki yüzlü.
Yani kafirim de inancının arkasında dur.
Evet, tabii ki.
Sen Müslümansan Müslümanım de. Bunlar inançlarının arkasında duramıyorlar. Müslümanların yanına gittiklerinde biz sizdeniz diyorlar. Arkadaşlarına geldiklerinde biz onlarla alay ediyoruz diyorlar. Bunların ayet-i kerime maraz bir durum. Hani maraz geçici bir hastalık.
Hı.
Hani sürekli kalmış bir tabiatında olan bir şey değil. Onun için maraz diyor. Hani bu hallerinden vazgeçerlerse, yani iman ederlerse bu hastalıktan kurtulmuş olacaklar. Ama aksi takdirde bu yaptıkları yalancılık, bu ikiyüzlülük onları ateş azabına atacak.
Hmm. Evet, bu çok güzel bir bakış açısı. Ben ilk okuduğumda düz bir mantıkla okudum. Çünkü şöyle, ben Kur'an-ı Kerim'e ilk başladığımda bilimsel olarak ayetleri kanıt istiyorum çünkü. Böyle nasıl desem ruha işleyen ayetler şu an bana etki etse de önceden etmiyordu. Çünkü bir kanıt arayışındaydım.
O yüzden bilimsel bakmaya alıştığım için bu sefer de öyle bakmış gibi oldum. Ve direkt oradaki zaten kalplerinde hastalık vardır. Hem bana ruhen bir şeymiş gibi geldi. Ama ben dedim ki bence ben buradan buradaki yapılan araştırmadan da bir şey çıkarabilirim diye düşündüm. Çünkü gerçekten insan ruhunu ağırlaştırdığını, yalan söyleyen insanların daha fazla uyuduğuyla alakalı falan bir sürü aslında araştırma varmış.
Şimdi mesela neden yalan söyleyen insan daha fazla uyumak ister? Vicdanen kendini suçlu hisseder. Depresyona girer ve uyuyarak o suçlanmadan kurtarmak ister.
Evet. Kurtulmaya çalışır.
Çünkü insanoğlu hani başına bir şey geldiğinde ah bir uyusam da uyansam böyle hiçbir şey olmamış gibi olsa diyor ya.
Evet.
Uyku yarı ölüm olduğu için bir yerde tedavi de edebilir.
Kesinlikle. Peki bir insan neden yalan söyler? Ben bunu sadece senin olarak değil, senin bakış açın olarak değil, affedersiniz. Seyircilerimizin de bakış açısını merak ediyorum bu konuda. Çünkü bir insan neden yalan söyler merak ediyorum.
Vahide ablaya sor, o bizi iyi takip ediyormuş, yazıyor da bir şey. Bakalım Vahide ablalar, işte isimleri gelsin. Nuriye ablalar, Yasemin ablalar, Zeynep ablalar, Fatma ablalar.
İnşallah.
Abiler de yazabilir tabii de.
Tabii ki.
Yani şöyle bir şey, yalan insanın zora düştüğünde ortaya söylediği bir şey değil mi? Yani güç insanın elindeyken yalan söylemesi. Ne zaman dara düşer veya bir insanı kandırması gerekir, o zaman yalan söyler. Ama böyle yaptım ve sözümün arkasındayım diyebilmek aslında biraz hem özgüvenle alakalı bir şey hem de somut güçlerle alakalı bir şey. Mesela çocukken yalan söylediğini hatırlıyor musun? Hani böyle ufak tefek yalanlarımız olurdu.
Tabii ki.
İşte mesela bazen annelerin de aslında veya annelerin babaların sözünde durmayışından da çocuk yalancılığa alışabilir. Şöyle ki, bak doğruyu söyle, doğruyu söylersen seni cezalandırmayacağım der.
Hı hı.
Çocuk da annesinin bu şeyini kendisine verdiği güvene güvenerek işte ama işte şöyle olmuştu falan ama ben kırdım ama şöyle falan olmuştu ama ben yaptım der. Arkasından bir tokat yiyince ya da artık bir cezalandırma alınca çocuktaki güven sıfıra düşer ve ondan sonra annesinin yalanına şahit olduğu için, çünkü annesi sözünde durmadı, babası sözünde durmadı veya öğretmen diyelim, sözünde durmadığı için orada onun yalan söylemesinden yalanı normal görmeye de başlayabilir.
Yıkılır.
Sadece zorda kaldığı için yalan söylemek değil. Ha, demek ki böyle şeyler yapılabilir.
Evet, kesinlikle. Bir de mesela yalan söylemek, Kur'an-ı Kerim'de gerçekten yalan söyleyenlerle ilgili devamlı olarak yani cehenneme gidecekleriyle alakalı çok net ayetler var. Ama bir ayet benim dikkatimi çekti. Burada bir soru sormak istiyorum.
Saf suresi 2. ayette demiş ki ey iman edenler yapmayacağınız şeyi neden söylersiniz? Yani burada ey iman edenler dediğine göre aslında yalan söylemenin Müslümanlara da özgü bir şey olduğunu buradan herkese şey yapalım.
İnsani bir şey bu.
Evet, insani bir duygu. Yani yalan söyleyince dinden çıkmıyorsun aslında. Ama düzeltmen gereken bir şey mi? Bence kesinlikle öyle. Çünkü bir psikolog söylemişti. Yabancı bir psikolog olması lazım. Felsefeci. Kendine inanmayan ve kendini yeterli görmeyen insan öncelikle kendine yalan söylemeye başlar. Kendine söylediği yalanlara inanmadıkça çevresindekileri inandırmaya başlar ki o şey durumu kendinde hissetsin.
Hı hı.
Ya
Yani orada var ya, yapmayacağınız şeyi niçin söylersiniz? Yapamayacağınız şey olsa kendine olduğundan fazla göstermek olur. Ama yapmayacağın şeyi söylüyor.
evet.
O da şöyle, arka planı ayetin inme sebebi. Mekke'de Müslümanlara çok eziyet ediyorlardı, sihiri biliyorsan. Ve Müslümanları aç bırakıyorlar, işte dövüyorlar, tartaklıyorlar falan.
Biliyorum. Hı hı.
Gidip gelip Peygamberimize diyorlar ki <clears throat> yani ya Resulallah artık savaşalım, bunlara hadlerini bildirelim falan ama sayıca azlar. Ve henüz de belki yerleşmemiş veya anlatılanlardan iman edenler olacak. Mekke'de savaşa izin verilmiyor. Medine'ye geldiklerinde savaşa izin veriliyor. Bu sefer işte biz savaşa gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım diyen insanlar bir anda vazgeçiyorlar. Bunun üzerine ayet-i kerime iniyor, senin bulduğun ayet-i kerime.
Hı hı.
Yapmayacağınız şeyleri niçin söylersiniz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında çirkin bir iştir.
Evet. Aslında gerçekten de öyle. Bizde bazen oluyor. Mesela kötü olduğunu bildiğim bir arkadaşım. Ben bunu felsefe öğretmenimizin dersinde şey yapmıştım. En başa döneyim. Felsefe öğretmenimiz hepimize gün içerisinde iyi misiniz sorularını sormuş. Bir sonraki derse kadar. Sonra kötü olduğunu bildiği öğrenciler bile ona iyiyim cevabı verince felsefe öğretmenimizi de çok severim. Kendisi şey yapmıştı. Bir sonraki derste bize şey demişti. Hepinize sordum nasılsınız, iyi misiniz, durumunuz nasıl diye. İçlerinizden kötü olanlar bile, ağladığını gördüğüm öğrenciler bile iyiyim hocam bir şeyim yok gibi geçiştirdi konuları dedi. Aslında burada geçiştirdikleriniz kendinize söylediğiniz yalanlar.
Hı hı.
Ben sizin iyi ya da kötü olmadığınızı görebiliyorum. Bunu sizin arkadaşlarınız da görebiliyor. Ama kendi ruhunuza söylediğiniz yalanları bizden saklasanız da biz fark etmesek de onların sizin bilmeniz, sizin vicdanınız için en büyük azaptır demişti. Ve felsefe öğretmenimiz ruhu beyaz bir şeye benzetiyor, tüle. Yani hani tüle böyle kül dökünce hemen bir yanıklar oluşur ya, yalan gibi şeyleri de ona benzetirdi.
Külleri de alta dökülür.
Evet.
Sigara izmaritini külünü söylüyorsun.
Evet, evet.
Yakar ama aşağıya dökülür.
Yakar. Evet, yakar ve aşağıya dökülür. Şey diyordu mesela, her söylediğiniz yalan bu şekilde sizin beyaz ruhunuzu, ruhu perdeye benzetirsek Teker teker delik açar. O delikler fazlalaştıkça bir bakmışsınız ki artık istenmeyen güneş ışığı içeri giriyor ve sizi ısıtmaya başlıyor. İstediğiniz kadar onu engellemeye çalışın. Engelleyemezsiniz.
Hı.
İnsanlar sizi görür. Sizin kendi özel yaşamınızı görür çünkü artık tülünüz delinmiştir diyordu mesela. Bu beni çok etkileyen bir şeydi. Çünkü gerek yalan olsun, gerek hayatımızda hepimizin yaptığı yanlışlar var. Gerek nedenli, gerek nedensiz. Hepimizin yaşadığı sıkıntılar var. Ama önemli olan bence Allah'a sığınmak. Bir ayet daha var. Ona en son değinmek istiyorum. Çünkü o ayet nedense beni böyle mutlu etti. Tabii ki yalan söylediğimiz zamanlar oluyor. Aslında iyiyim dediğim zaman bile kötüysem bu bir yalan olmuş oluyor.
Yalan değil demeyelim de onlara.
Yani kaçmak gibi bir şey.
Yani belki bu yalanların hesabı olmaz. Çünkü kendini iyi hissetmek istediğin için olabilir.
Söylemek istemezsin belki.
Veya karşıdakini meşgul etmemek için olabilir. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu kitabında okumuştum.
Evet, ben de çok severim.
Konakta bir şey devam ediyor. Konakta bir hayat devam ediyor. Kuzenler nişanlanıyorlar. Ve sonra kuzenlerden bir tanesi, nişanlananlardan bir tanesi başka birisiyle bir sevda yaşamaya başlıyor. Sonra dinliyor musun beni?
Tabii ki de.
<laughs> Başka bir sevda yaşamaya başlıyor ama bir taraftan da nişanını bozmadan devam ediyor. Sonra genç bunu fark ediyor. Gidiyor kıza diyor ki, keşke diyor bana diyor yalan söylemeseydin diyor. Ben diyor şimdi diyor hem aldatılmışlığın hem de yalan söylenmişliğin acısını yaşıyorum. İki tane acı yaşıyorum diyor. Yani bazen bazı insanları üzmemek adına küçük yalanlar söylersin ya.
Hı hı.
Aslında o küçük yalanlar büyük büyür büyür büyür. O senin bahsettiğin tül örneğinde olduğu gibi.
Evet.
Karşı taraf illaki hani yalanın kökü yoktur aslında. Bir şekilde üstü de örtünmez. İllaki yalan söylediğin kişiye bir şekilde ortaya çıkar. Ve bu daha çok yalan söylenilenden ziyade sahibini de mahcup edebilir. Ama yalan söyleyen arsızlaşmışsa artık orada yalan ortaya çıkar. Yalanını örtmek için başka bir yalan söyler, yalanla baş edemezsin de. Yani yalancının kendi ruhuna verdiği, kendisine verdiği zarardan çok topluma verdiği zarar daha önemli. Kendisi ne yapıyorsa yapsın dersin. Hani bir kitabın kapağında var ya, cahilliğin bana zarar veriyor. Bunu diyen de cahil aslında da <laughs> onun cahilliği de gençlere zarar veriyor.
Evet.
Hani tamam cahilsin de cahilliğin bana zarar veriyor. Sen de cahilsin, Allah'ı tanıyamamışsın, kabul edememişsin.
Evet.
Ve bu anlamda mesela yalana izin verilen yerler de var İslam ilmihalinde.
Hı.
Karı kocanın arasını düzeltmek için yalan söyleyebilirsin. Savaşta yalan söyleyebilirsin. Birisini ikna etmen gerektiğinde, bu tabii böyle hayati yalanlar değil. O anda onu ikna edecek pembe yalanlar deniyor ya, onun gibi.
Evet ama ikna konusu da neye göre kime göre bence değişebilir.
İşte arayı düzeltmek için mesela annenle senin aranda bir şey var.
Allah korusun.
Hayır, küçük bir tartışma var. Bu tartışmayla alakalı ben geliyorum sana diyorum aslında biliyor musun Azra, annen diyorum çok üzüldü bu hareketten dolayı diyorum.
Üzülmüştür ama.
<laughs> Sen öfkelenmişken bir anda o öfke duygun merhamete dönüşüyor.
Evet.
Yani bunun için bu tarz şeyleri yapmakta yalan olarak değil de taktik olarak, siyaset olarak yapmakta aslında tam tersi güzellik de var.
Politika gibi aslında kullanmak. Tabii ki insan ilişkilerinde de böyle. Bir de şey şimdi Naciye Hanım ve galiba virgül bu Şenol Bey.
Hı.
Hayır, ikisi bir kişi.
Naciye Şenol.
İkisi bir tamamdır. Teşekkür <laughs> ederim.
<laughs>
Naciye Şerol hanımefendi eleştirilmekten korkmak, kendisi için zararlı olduğunu düşünmek, yapması gerektiği şeyi yapmadığında insan yalan söyler diye yorum yapmış. Gerçekten doğru, eleştirilmekten korkmak. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben eleştirilmekten çok korkan biriyim. Çünkü yaptığım şey eleştiri alsın istemem. Mesela bir cheesecake yaptım diyelim ki ya da bir tatlı yaptım. O eleştiri aldığında ama bunu böyle koymuştum da şöyle olmuştu da bundan ötürü böyle olmuştu diye hemen savunmaya geçerim. O yüzden insanın aslında kendini savunmak için yaptığı, söylediği şeyler, kendinden kaçmak için yaptığı şeylere de yalan denilebilir bence. O yüzden doğru. Bunu büyük bir şekilde düşünürsek insan eleştirilmekten korkar. Mesela işsiz biri işsiz gibi davranabilir bir ortamda. Sırf eleştiri almaktan korktuğu için.
İşliymiş gibi. Yani çalışıyormuş gibi davranıyor.
Evet, çalışıyormuş gibi. Kendisi için zararlı olduğunu düşünmek.
Aslında doğruyu söyleyeceksin ama doğruyu seni zarar verecek ya da yapacağın işi yapamayacaksın. Onun için yalanı tercih ediyorsun. Kendini bir savunma mekanizması gibi düşün.
Ha evet. Aslında zor olan yolu tercih etmek yerine, kendini savunmak yerine o durumda yalan söyleyerek ondan kaçmak gibi. Yapması gerektiği şeyi yapamadığında. Doğru, buna değindik aslında. Yani yapmamız gereken bir şey. Mesela benim bir fizik ödevim vardı. Tabii o fizik ödevi başıma patladı sonra. Çok kötü. Yapacağım, yapacağım, yapacağım hocam, yetiştiriyorum, devam ediyorum falan diyorum ama başlamamıştım bile. Son gece yaptım ödevi ama öğretmenim de yani 40 senelik öğretmen. Benim son gece ödev yaptığımı <laughs> anlamayacak bir insan değil. Bana dedi ki bu ödevi son gün yapmışsın ama güzel olmuş. Sadece 5 puan kırıyorum, o da bana yalan söylediğin için demişti. Çok utanmıştım orada. Aslında insanlar yalan söylediğimizi bence anlıyor. Eğer seni tanıyorsa o insan. Yani şimdi benim
Veya karşı tarafın zekasından da kaynaklanıyor. Hani, hayır, hayır.
aşk olsun. <laughs> Gerçekten.
Karşı taraftaki insanın sosyal tecrübelerinden, insani tecrübelerinden karşıdaki insanın yalan...
Evet, tecrübe.
Mesela bir anne çocuğunu çok iyi anlar değil mi?
Tabii ki.
Anladığı için çocuğa şöyle söyler. Mesela biz de çocukken inanmıştık onlara. Hani böyle küçük yalanlarımızda. Ben seni bak yalan söylediğinde gözlerim bana doğruyu söylüyor dediğinde aslında anne çocuğunun yanlış bir iş yaptığında gözlerini nasıl kaçırdığından şüpheli işler yaptığını düşünüyor. Ve bunu söylediğinde çocuk aklımız olayları yönetmeyi beceremediği için bir anda deşifre oluyorsun.
Hı hı. Evet.
Bir örnek vardı. Üniversite, 4 tane üniversite öğrencisi sınava geç kalmış. Yani sınava gitmemişler üniversitede. Sonra mazeret beyan etmeleri gerekiyor. 4 arkadaş aynı araçtaydık ve arabamızın tekeri patladı. Onun için gelemedik gibi bir şey söylemişler.
Hı.
Yalan söylemişler. Hoca bunların hepsini tek tek odaya almış. Aniden almış. Hangi tekeri patlamıştı arabanın demiş. Biri sağ demiş, biri sol demiş, biri ön demiş, biri arka demiş. Hoca demiş ki tamam, yalan söylemenize gerek yok. Siz sınava gelmediniz, başka bir yere gittiniz demiş. Şimdi bu hocanın taktiğidir. Ne oldu?
Evet.
4 kişi aynı anda olsaydı belki birbirlerine işaretle sağ sağ sol sol diyeceklerdi falanı. Ama hoca burada çok güzel bir şekilde onların yanlışlarını tespit etmiş. Peki buna tecessüs denir mi? Yani ayıp arama denir mi? Hayır. Bazen insanların yalanlarıyla yüzleşmesi lazım.
Tabii ki.
Hani yalanı kendi haline bırakılan kişi hele çocukken yalanı kendi haline bıraktığında usta bir yalancıya da dönüşebilir.
Kesinlikle.
Saraydaki yalancılara dal kavuk da deniyor.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Öyle bir dizi vardı.
Hı hı.
<laughs> Şimdi o gün yalanlayanların vay haline diyor. Müserrat, müsellat, müsselat pardon 37.
Mürselat.
ayet.
Hı
Ya burada da mesela ben yalanlamak şeyine değinmek istiyorum, kavramına. Çünkü insanın kendince yaptığı yalanlar var. Bir de bir işi yalanlamak var. Mesela ahiret gününü, mahşeri yalanlayan insanlar var.
hı.
Müslümanlığı, İslam'ı yalanlayan insanlar var. Bunu gururlu bir şekilde söyleyenler var. Ama şimdi şöyle mesela kanıtlanabilen bir şey ya da kanıtı olmasa bile ki kanıtı var. Senin belirleyemeyeceğin bir şeyi, senin olup olmayacağına karar veremeyeceğin bir şeyi yalanlaman doğru bir şey değil. Bu sadece ahiret, mahşer ya da İslam olarak bakmamız için söylemiyorum. Mesela bir arkadaşımızla aramız kötü ve bizim arkamızdan konuşmuyor. Ama biz o konuşuyormuş gibi davranıyoruz. Ve o ne zaman mesela iyi bir not aldı, yapmamıştır o ya, o kopya çekmiştir falan diyoruz. Aslında onun çalıştığını kabul etmiyoruz. Onun başarısını yalanlamak oluyor.
Bu bile çok büyük bir günah bence. Ayrıca bu mesela direkt toplumu etkileyen bir şey. Çünkü aslında benim o ortamda söylediğim bir kelime, onu yalanlamam, başka bir ortamda olan başka insanların, onu tanımayan insanların ona ön yargılı olmasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden insanların yalan söylemesi hem kendi sosyal çevresine hem de kendisine büyük zararlar veriyor. Doğan Cüceloğlu olması lazım. Evet. Şey demiş. Yalan söyleyen insan, insan olma yolundaki şeyini, adımlarını tökezleyerek atar demiş. Gerçekten de öyle. Biz insan olma yolunda olan insanlarız ve bence yani İslam'ın söylediği Müslümanlık kavramına dört dörtlük bir şekilde ulaşamayız. Hepimizin hataları vesaire oluyor.
Hı hı.
Ama en azından en iyi şekilde bunu yapmak bizim görevimiz bence. Çünkü sonunda hem çok güzel bir hediye var. Mesela ben cennetle alakalı bizim din öğretmenimiz hep şey derdi. Cennete ne zaman ulaşmak istiyorsanız onu hayal edin. Mesela cennette ne yapmak isterdin Azra?
Ne yapmak isterdin?
Ben küçükken mavi balinam olmasını <laughs> isterdim cevabını verirdim.
Şimdi?
Hala öyle de. <laughs> Şu an sadece şey istiyorum böyle sevdiğim insanlarla, tabii siyasetçiler vesaire de var içinde. Mesela Peygamber Efendimiz, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim söyleyince bile içim kıpır kıpır oldu. Birinci Murat gibi büyüklerimle aynı masada oturup onlardan sonra olan olayları bu şekilde anlatmak istiyorum. Biliyorlardır tabii ki. Ama mesela tabii olmayacak da.
Onlar senin büyüklerin olmayacak ama herhalde o zaman. <laughs>
<laughs> Ferda abla. Benden büyük derken yaş olarak değil de.
Cennete, aynı cennete gittiyseniz demek ki sen de iyi yaşamış olacaksın.
Ama evet, umarım giderim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama aynı masada oturup sohbet etmek istiyorum. Yani mesela Yavuz Sultan Selim'e, padişahım sizden sonra böyle böyle meseleler oldu. Hiçbir şey kimse dememiş. Ben bile tarihe bakınca şey yapıyorum. Kim bilir siz buradan ne tepki vermişsinizdir falan deyip birazcık heyecan yapmak iyi olurdu. Ya da Fatih Sultan Mehmet'le o yaşta o kadar işi nasıl yaptığını, sonra Peygamber Efendimiz'e onca acıya rağmen nasıl sustuğunu, her şeye sakin kalıp tatlı tatlı bir şekilde hiç kimseyi kırmadan cevap verdiğini öğrenmeyi çok isterdim.
Neden? Mesela Peygamberimiz niye öyle sakin kalmıştır? Doktora gidiyorsun değil mi? Mesela diş hekimine gidiyorsun. Bazen elini sıkıyorsun, bazen bağırıyorsun, bazen hani dişinden şeyler çıkıyor falan. O sakin sakin işine bakıyor. Diyor ki bu benim hastam.
Hı hı.
Ben bunun dişini tedavi edeceğim, bedelini alacağım diyor. Şimdi peygamberler de öyle düşünmüştür. Onun için sakin kalmışlardır. Bu benim görevim. Bu toplumda hasta, bu adam da hasta. Yani Allah'tan uzak olmak demek müzmin bir hastalıktır.
Evet.
Bunun iyileşmesi gerekiyor. Yani ben buna vesile olmalıyım. İsterse bağırsın, isterse çağırsın. Bana bağırırken çağırırken bana bağırmıyor ki, hakikate bağırıyor.
Peki hakikatin sesini susturabilir misin? Susturamazsın.
Hayır.
İstediğin kadar bağır. Dolayısıyla onun bağırması seni etkilemiyor artık. Hani şey gibi düşün. Hani ders yaparken bazen anneler çocuklarıyla geldiklerinde çocuklar gürültü yapıyor. Şimdi benim çocuğum olmadığı için, çocuk da bana ait olmadığı için ses benim dikkatimi dağıtıyor. Ama bakıyorum ki annesi gayet bir şey kilitlenmiş, <laughs> beni dinliyor. Diyorum ki artık onun kulağı o kadar o sese alışmış ki o ses onu rahatsız etmiyor. Peygamberler inkarın cılız sesini bildikleri için o sesi kale almıyorlar.
Belki de öyle.
Yani onların o cılız sesleri şu anda belki kaba kuvvetle bir bastırmaya çalışıyor. Mesela şöyle düşün. Şu anda arka arkaya bir sürü bombalar atılarak çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor ya. Feryatları, figanları, bu toplumu o küçücük toplumda o kadar korkutan şey ne? O hakikatin sesi bir yükselmeye başlarsa biliyor ki kendisinin maddi gücü de yetmeyecek.
Evet.
Geçen Fatih abim bir şey anlattı. Çok şey geldi bana. Güzel bir örnek geldi. Adamın bir tanesi birisini yere yatırmış, sağlı sollu sağlı sollu vuruyor şimdi böyle. Adam bir çare kalmış yani böyle. Demişler ki yeter yani, daha niye vuruyorsun? Adam gitti artık. Ya bir ayağa kalkarsa benim halim fena olur demiş.
Aa,
Şimdi kafir ya Müslümanlar bir ayağa kalkarsa ne yapacağız diye düşünüyor. Onun için habire Müslümanların önüne üstüne ölü toprağı olacak topraklar atıyor. Toprağa belki atmaları kolay olur diyor. Onun içerisine onları yalana, eğlenceye, harama sevk edecek ortamlar oluşturuyor.
evet. Şu an aslında Avrupa'nın bize yaptığı gibi. Mesela yalan söylemenin insan ruhuna zararlı olduğunu Müslüman bilim insanları da bulabilir. Ama bunları Amerikanlar falan buluyor ya da aşıları Müslümanlar da üretebilir.
Hayır, baştan söylenmiş ki yalanı Allah'ın bize yasaklamasının hikmeti ne olabilir?
Evet, tabii ki de öyle. Tabii ki de. Ama bahsettiğim buluşlar gibi. Avrupa bize sadece eğlence dünyasını gösteriyor. Ve bu yüzden de gençlerimizi görmüyor muyuz? Avrupa'da yaşam var. Avrupa'da yaşam yok.
Vardır. Güzel bir yaşantı olabilir.
Yani tabii ki de vardır da
Yani teknik olarak olabilir. Ama insan ruhu, geçtiğimiz programlarda da konuşmuştuk ya, maddeyle tatmin olacak bir varlık değil.
zedelenir yani.
Yani mesela makineleşmiş toplumlar var değil mi? Bir Alman toplumu çok makineleşmiş olarak. Hislerini kaybetmiş. Geçen de konuşmuştuk. Siniri alınmış diş gibi.
Hı, evet.
Hislerini kaybetmiş bu toplum maddesel olarak çok güçlü olabilir. Ama insanoğlu makine değil ki. İnsanoğlu her gün değişen bir varlık.
Evet. Kendini yenileyen bir varlık. Yani
Öyle olunca sevgiye ihtiyacı var, sarılmaya ihtiyacı var.
tabii ki de.
Bazen kızılmaya bile ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle. Bir insan mesela günde ortalama 8 kez sarılması gerekiyormuş.
Kaç kere kızılması <laughs> gerekiyor? Sevginin değerli olabilmesi için.
Onu bilmiyorum.
Yani
Azı özdür aslında.
yok yok onu demek istemedim. Bazen sevginin farkına varabilmek için sevgisizliğin ne demek olduğunu da görmek lazım.
Görmemiz gerekiyor. Evet. Aslında benim dedem hep söylerdi.
Mesela biz bazen evdeyken annemle tabii ki de tartışmalarımız oluyor. Hep şey derdi. Siz annenizi hep böyle tam görmüşsünüz. Dedemin de annesiz büyümüş dedem. Çok küçükken vefat etmiş annesi. Üvey annesiyle büyümüş. Derdi ki annesizlik ne demek olsa bilseydiniz böyle yapmazdınız annenize derdi. Ki gerçekten de çok haklı. Bazen düşünüyorum mesela annem olmasaydı. Düşünmekle kalıyor. <laughs> Devamı gelmiyor. Düşünebilir miyim acaba? Hayır, düşünemem. O kadar bazen oluyor ki anneme çok ihtiyacım oluyor. Ben mesela sevgiyi dışarıda arayan bir insan değilim. Ailemde ararım. Ailem gördüğüm insanlarda ararım. Mesela sende.
<laughs>
Eve döndüğümde annem saçımı okşasın çok isterim. Kendimi ona kedi gibi yaparım. Hatta dayılarım falan bile şaşırıyor. Azra sen böyle değildin, ciddi duruyorsun falan diyorlar.
Miyav deyince pes diyor mu anne? <laughs> Yani pisi mi diyor, pes mi diyor?
İşte <laughs> hayır ya Ferda abla.
<laughs> Öyle dedin ya.
Hayır yani kendini sevdirme anlamında diyorum.
Tabii ki biliyorum, mecaz yapıyorsun.
Aşk olsun. Resmen benimle dalga geçiyorsun. Kırılacağım şimdi.
Yok, yok, yok.
Hazreti Nuh'la alakalı ayete geçmek istiyorum ve sanırım dakikamız azalıyor.
Tamam.
Bu konu hakkında konuşmak istiyorum çünkü bu ayet beni ferahlattı. Araf 64. Onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla birlikte olanları kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayanları boğduk. Çünkü onlar kör bir kavimdi demiş. Şimdi şöyle, burada gemiye aslında beni etkileyen şey şu oldu. Yalanlanıyorsunuz mesela. Herkesin hayatında vardır. Haklı olduğu ama haksız duruma düştüğü zamanlar oluyor. Herkeste oluyor. Gerek ailevi ilişkilerde olsun, gerek öğrenciler olarak mesela notlar vesaire olsun, arkadaşlarımızla aramızın bozulması olsun, ailemizle olsun. Hepimiz bir çukur dönemine düşüyoruz. O dönemde aslında Allah eğer doğruysak bizim yanımızda olduğunu bence Hazreti Nuh'un yanında olduğu gibi gösteriyor. Yoksa bu ayeti buraya neden koysun ki diyorum mesela.
Ama Hazreti Nuh'un yalancılardan kurtarmasının sebebini doğru imar edilmiş bir gemi yapıyor.
Hı. Evet. Evet.
Yani sen doğruluğun oturduğu bir hayatın içerisinde olursan yalancıların seni yalanlaması, sana iftira atması bir yere kadardır.
Hı hı.
Mesela ifk hadisesi diye bir hadise var. Bir gün iftira konusunu konuştuğumuzda onu konuşuruz.
Olur.
Hazreti Ayşe'yi çok olabilir.
Hemen haftaya.
Hazreti Ayşe haftaya konuşacaksak o zaman anlatmayayım. Arkası yarın olsun. <laughs> Hı hı.
Daha iyi. <laughs> O zaman şöyle söyleyeyim. Ben bu gemi meselesinde senin düşündüğün gibi düşünüyorum. Doğruluk ve dürüstlükle yapılmış bir gemi. O yüzden bu kadar sağlam.
Çünkü mesela bir Nuh tufanı Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor ama jeolojik olarak bunun kanıtları da var. Şimdi kayaların şekilleri vesaire dünyanın bir su çağından geçtiği biliniyor zaten. O su çağı işte Hazreti Nuh peygamberin, ben bakmıştım, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan dönemine <laughs> denk geliyor. Aslında orada bile bir hikmet var ki bu da benim iman etme sebeplerimden biriydi.
Maşallah.
Şöyle ki ben yalan konusunu şöyle anlatayım. Bir gemi yaparken çivi kullanacaksınız. Yalan üzerine bir çivi kullanırsak, paslanmış çivi olarak gösterelim onu. O paslanmış çiviyi çakarsak o suyun basıncında kırılır. Paslanmış olan her şey su basıncında kırılır. Ama eğer doğrulukla bir adım atarsak, doğruluğa da paslanmamış değil de yepyeni bir çivi diyelim. O çivi sapasağlam seni suyun üzerinde taşır. Ben buna örnek veriyorum. Çünkü gerçekten yalan, evet, ince dallara tırmanmak gibi bir şey.
İşini doğru yapmak, niyetini doğru tutmak.
Elbet kırılacak ve sen kırıldıkça o ince dalların hepsini kırarak aşağı düşeceksin. Ama eğer sapasağlam bir ağaca tırmanırsan hem gökyüzünü seyredebilirsin hem de manzarayı. Bu da doğruluk olarak düşünürsek bence iyi.
Bu aralar edebiyat mı okuyorsun?
Senin söylediğin kitapları okuyorum.
İyi, belli. <laughs> Baya baya güzel cümlelerle beslettin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet. Birgül'e de teşekkür ediyoruz bize.
Evet, katkılarından ötürü.
Hı hı.
Biz de size teşekkür ederiz.
Bir gün seni burada görmek isteriz.
Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim.
İnşallah. <laughs> Pekala. Al.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyoruz.